Merhaba, ben Cihan, bu kanal bir deney kanalıdır ve hiçbir yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Kanaldaki deney önümüzdeki yıllarda gelecek halka arzları dönüştürerek ve belki bazı ek yatırımlarla temettü veren şirketlere yatırım yapmaktır. Zaman ne gösterecek, neler olacak birlikte öğreneceğiz. Deneyin beşinci günü. Bugün, sadece İş Bankası değer kaybederken, enerjisa, şişe cam, tüpraş ve vesbe değer kazandı. Tüpraş ve özellikle vesbe hislerinin yükselişi, değerlerini satın alımlarımın ortalamasının üzerine taşıdı. Avrupakent ilk günden tavan bozdu, aslında çok şaşırtmadı, diğer hisseler bunun haberini vermişti. Bu hissenin önümüzdeki zamanda yükseleceğini düşündüğümden satmaya çalışmadım. Yüzdesel olarak halkta bulunan kısım geçenki hisselere göre daha azdı ve halka arzı beş nokta beş milyar olan şirketin hisse satışı üç nokta dört milyarı aştı. Halka arzlardan daha iyisini umuyorum. Gelişmeleri günlük buradan paylaşıyor olacağım. İyi günler.